Bugünkü iki aile de Bolu siyaseti açısından çok önemli iki aile. Bir tanesi Anavatan'ın döneminde, iktidar döneminde 5 dönem il başkanlığı yapmış dede kızını ve torunu kaybetti. Bir diğeri Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucusu olan bir aile Bolu'da, milletvekillerinin olduğu, yöneticilerinin olduğu, kadın kollarında görev yapmış kişilerin olduğu. Acı düşerken hepimizin birden gönlüne düşüyor. Bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. İyi günde ve kötü günde birlikte olabilirsek biz milletiz ve Türkiye ayakta durur. O açıdan içimde zaten uhdeydi cenazelerine katılamamış olmak. Taziye yaparak bugün bir araya geldik kendileriyle. Bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Bolu basını ve Bolu'da ulusal basının yereldeki temsilcileri çok önemli bir görev yaptılar, gayret sarf ettiler. Halkın haber alma hakkı için sizler de bu acıyı hem Türkiye'ye hem bütün dünyaya taşıdınız. Bunun için de sizlerin de emeklerine teşekkür ediyorum. İlk gün zaten bunu ben önermiştim daha otelin önünde. Ama bu komisyon yangını, yangındaki işte sorumluları falan bunları ilgililer, yetkililer yapar. Meclis komisyonunun da sorumluluk alanına giren kısmını da yapsın. Ama esas yapılması gereken bir daha bu felaket yaşanmasın diye, bir daha bir aileden 3 çocuk, 5 torun birden kül olmasın diye hepimizin üstüne ne düşüyorsa o komisyonun onu çıkarması, belirlemesi lazım. Belli ki yetki alanlarında bir karmaşa var. Öyle bir şey oluyor ki orayı bir itfaiyenin denetlemesi lazım ama sorumluluk alanında değil belediyenin. Gelseydin, çağırmazsa veya çağırdı eksikleri tespit ettin gidermezse mutlaka böyle tesislerin oraya bir itfaiye biriminin kurulması. Düşünün yani bağımsız bir itfaiye birimi olsaydı 3 dakika içinde suyu sıkmaya başlayacak. Çaldığı sirenle herkes uyanacak. Kayıp ya sıfır olacak ya da çok az olacaktı.